Arkadaşlar, ben Hazal.
Arkadaşlar. Ben Elif.
Bugün sizlerle beraber arkadaşlar YouTube kanalımızın ilk videosu. Başka videolar da gelecek. Ben Elif'e sordum ki Elif hangi videoyu çekelim dedim. Elif dedi ki ilk önce normal video çekelim, insanlar nasıl çekiyorsa falan dedim. Oyun videosu falan çekelim dedim. Ben dedim ki çok saçma olur dedim. İnsanlar daha bizim ismimizi bile bilmiyorlar dedim. Kendimizi tanıtalım bence dedim.
<laughs>
O dedi ki tamam olur dedi. Biz de bir tanıtma yapalım dedim.
Evet.
Arkadaşlar daha isimlerimizi bilmiyorsunuz tabii ki de. O yüzden
Hazal giysimiz zaten giysimizde adımızı söyledik zaten.
doğru. Neyse yine de öğrenin belki olur.
Neyse şimdi bir daha söyleyip unutabilirler.
Evet arkadaşlar biz hemen geçiyoruz, hemen geliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar geldik.
Güzellik.
Yerimizi, koltuğumuzu falan aldık. Sandalyemize yorulduk çünkü yerdeyken.
<laughs> Rahat edemiyorum. <laughs>
Neyse arkadaşlar. Şimdi ilk isimlerimizi söyleyelim. Benim ismim YouTube kanalımda söylediğim gibi ilk başta da Hazal. Helin Hazal. Benim iki ismim var. Hazal diyeyim bence çünkü YouTube kanalımızda Hazal yazıyor. Helin yazmıyor. O yüzden Hazal diyeyim bana. Elif sen?
Elif Beren. Ama
Elif'in de iki ismi var. Elif'in de Elif deyin. Çünkü Beren yazmıyor kanalımızda. Bu kim diyecekler. Değil mi?
<laughs> burada
Lütfen Beren diyelim. <laughs> Elif demeyelim. Ay Beren demeyelim, Elif diyelim.
ay evet.
Sorunu söyleyebilirsin. Şu.
Aklımda unuttum.
Şimdi arkadaşlar ilk en sevdiğimiz renkleri söyleyelim diye düşünüyorum, değil mi?
Evet.
Senin en sevdiğin renk?
Benim en sevdiğim renk mavi. Özellikle gökyüzü mavisi.
Bir dakika ben çekeceğim. Benim en sevdiğim renk ilk olarak lila.
Ay ben maviyle lilayı daha çok seviyorum.
Ben en sevdiğim renk lila. İkincisi mavi, üçüncüsü sarı. Seninki?
Benimki lila ve de mor ve de mavi.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi en sevdiğimiz yemeklere geçelim. Ben bir düşüneceğim. Düşündüm bile yani. Bence kolay. Sen ilk söyle.
Sen söyle.
Tamam. Benim ilk en sevdiğim yemek, aşırı sevdiğim yemek sarmaydı ama değişti. Böyle atıştırmayıp az atıştırdığım şey olan İskender'e bayılıyorum arkadaşlar. İskender en sevdiğim yemek. Çok güzel. Bu denedi ama denemedim diyorsan denedim bir kere. Neyse arkadaşlar İskender seviyorum. Sonra sarmayı seviyorum. Dolmayı seviyorum. Nasıl olur? Sonra üçüncüsü ise yok ya mantı. Yok ya mantı çok klasik. Makarna ya da bilmiyorum arkadaşlar. Makarna herhalde. Üçüncü lahmacun da olabilir. Bayağı seviyorum. Neyse sen söyle.
Arkadaşlar benim birinci en sevdiğim yemek sarma. İkinci en sevdiğim yemek Hazal'la aynı yemek İskender.
Ben birinciyi İskender. Arkadaşlar burada ben kardeş dedim. Bence benimki de birinci sarma, ikincisi İskender.
Sonra Arkadaşlar üçüncüsü benim makarna. Yani ben makarna o kadar çok seviyorum ki. Ama normal halini sevmiyorum. Ben salatalı halini de seviyorum. Bir de ben üçüncü, dördüncü yemek sevdiğim yine mantı.
Arkadaşlar biz kuzen olduğumuz için bazı şeylerimiz. Arkadaşlar iş görüşmesi. Ne iş görüşmesi? <laughs> Bir şey istediler ona verdi işte. Evet. Sonra Elif. Sen başka yemek söylemiş miydin?
Ben başka yemek söylemeyeceğim.
Ben de söyle.
Arkadaşlar <laughs> size söyleyeceğim var. Biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne?
Biliyor musunuz? Hani bizim hani İbo'nun kalanında bizim bir tane ne yiyorduk ya biz? İbo'nun kalanında.
Biz o kanalı sildik. Sen bu konulara geçme. Biz şu an başka bir şeyle şey yapıyoruz.
Arkadaşlar
Tamam. Sakin olun arkadaşlar.
bize söyleyeyim.
Öbürüne geçiyoruz. Doğru düzgün bir şey söyle bak. Şimdi arkadaşlar en sevmediğim en sevdiğimiz ders. Ders biliyor musun kızım?
Ders.
Matematik, Türkçe, sosyal, İngilizce.
Onları bilmiyorum. Bilmiyorum.
İşte popondan salla. Ben söyleyeyim en azından.
Nasıl? Acı acı acı.
Tamam. Arkadaşlar birinci en sevdiğim ders Türkçe. İkincisi
İngilizce.
İngilizce var lan. İkincisi kesinlikle İngilizce. Üçüncüsü beden değil. Eğer bizde ben şu an 5. sınıfa gidiyorum. Bu 1'e gidecek. Arkadaşlar bakın ben şu an şey olsaydı onun ismi neydi ya?
Düşün.
Fen değil. Aslında benim mesela fen. Üçüncüsü de fen. 1 Türkçe, 2 İngilizce, 3 de fen. Fene de bayılırım.
Şimdi
Sen
dersleri seviyorum. Resim dersini.
şey söyle. Siz okulda ne etkinliği yapıyorsunuz? Ne çiziyorsunuz? O çizimlerini, en sevdiğin çizimi söyle. En sevdiğin çizim?
Arkadaşlar size bir şey göstereyim.
Videomuz farklı şu an.
Ya tamam.
Onu başka bir videoda söylersin. Video farklı Elif. Şu an bu video farklı. O bir video farklı. Diyecek ki benim tane resim şeyim var. Orada resimlerimizi göstermiyor. Bu video farklı. O video <laughs> farklı. Yani dakika da gidiyor. Bayağı bir video çekeceğiz gibi. Neyse arkadaşlar. Geçelim. Hafızayı doldurmayalım ne kadar çok.
Ben ne yaptığımı söylemedim okulda.
Doğru söyle.
Arkadaşlar biz okula gittiğimizde deve yaptık. 8 devesi yaptık.
Birinci, ikinci.
İkincisi de bir tane Şey yaptık.
Lol bebek falan yaptınız.
3 sayısında bir uğur böceği yaptık.
Üçüncüsü.
3.
Arkadaşları bekleme.
Üçüncüsü de 4'ten bir gemi yaptık.
Güzel yaptım.
Evet.
Kaç aldım?
Heh?
Onlar da kaç almadı. Neyse. Arkadaşlar şimdi öbürüne geçelim. Ne olabilir ki?
Aa, Hazal, ben dördüncüyü de söyleyeceğim.
Söyle.
Arkadaşlar bir de okulda bir tane utangaç ayı yaptık. Bir de utangaç ayı ama uyuyor. Kız uykusuna öyle bir şey falan yaptık.
Kış uykusu.
Ne oluyor lan?
Bir şey olmuş.
<laughs>
Tamam arkadaşlar. Başka ne olabilir? En sevdiğiniz giyim tarzı. Giyim tarzını biliyor musun?
Ne?
Bol giyinmek ve dar giyinmek. Dar giyinmek nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Elim böyle ya. Böyle dapdar. Çıkar mısın?
Tamam alacağım.
Bol giyinmek de Elif bu şekilde mesela.
Bari arkanıza biraz görüntü kirliliği. Şunları kaldırın.
Teyze sus.
Koltukları güzel koyun.
Adam kesmeyi de bilmiyoruz ya.
Doldursana Hazal.
Nasıl durdu? Arkadaşlar aramıza yeni kişi tanıttı.
Arkadaşlar. Ay ablam.
Bol dediğimde nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Böyle bol, böyle bol. Pantolonda da var mesela. Bol.
Ay.
Bak benimkine bol altı.
Aa.
Dar nasıl? Dar da aynı şekilde şöyle dar.
Böyle mi?
Yani sen dar rahat etmiyorsun. Bol da çok rahat.
Evet, ben bol seviyorum.
Ben de bol seviyorum. %100 bol.
Evet, bol. <laughs> Bir de bu.
Bol. Sen ne seviyorsun? Bu da bol seviyor.
Evet.
Değil mi?
Arkadaşlar bu benim kardeşim, adımıza da söyleyelim. Serra Bahar.
Seray.
Serra Bahar.
Biz Serra diyeceğiz. YouTube kanalımıza onu eklemedik çünkü bazı YouTube kanalımızda dışarıda çekersek bahçede falan.
Evet.
Belki ceza koyarız oyuna, değil mi?
Evet.
Karabas. Ne diyorum lan ben?
<laughs> Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Kara ilk basan kimdir? Karabasan.
Kaya.
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Serra. Arkadaşlar bakın gözlerim masmavi.
Evet ya, bu geçmez ya. Bu mavi kaç yıldır duruyor. <laughs> Arkadaşlar biz buna ayakkabı aldık, tamam mı?
Serra Hanım. Öne doğru gidebilir misiniz?
Arkadaşlar.
Ayakkabı askerler nasıl yürüyorsa öyle yürüyor.
<laughs> Ama bir de yürüyemiyor. Bir yaşında hala yürümüyor.
Kalem var elinde Allah aşkına. Çingene.
Hazal almayalım elinden çünkü deliyken.
Bak alıyorum. Ver Serra. Ver.
Ağlama. Hazal videoda kötü. Hazal videoda kötü ol.
Tamam alalım.
Videoda kötü.
Alması. Tamam. Evet arkadaşlar, başka ne söyleyebiliriz? Orta boy saç mı? Kısa boy saç mı? Uzun boy saç mı?
Vallahi ben orta boy seviyorum.
Ben de orta boy. Bakın belki orta boy.
Benimki de orta boy.
Bence onunki de orta boy. Seramik küçük boy. <laughs> Bakın böyle.
<laughs>
Saçını bir kere açıp göstererek mi? Oo, yakışıklı. Yakışıklı. <laughs> Hayır. Sanki saçını yiyor ya. Bu değişik bir kız.
Düşüyordum. Arkadaşlar bayağı bir süre geçmiş.
Arkadaşlar saçı böyle. Şimdi arkadaşlar tamam bir şey yapacağım.
<laughs> Ya.
Saçını arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun? Şöyle böyle.
Ağzına alıyor kalemi, ağzına.
Arkadaşlar evet, saçını bağlıyoruz Serra'nın.
Makas.
Arkadaşlar bu olay nerelere dönüyor ya videosu?
Arkadaşlar.
Abo!
<laughs>
Hayır! Gitme!
Arkadaşlar. <laughs>
Tamam, Serra Hanım'ı yollayalım lütfen.
Evet, yolla yolla yolla.
Yollara gidebilirsiniz. Evet.
Arkadaşlar bayağı bir süre dolmuş ya.
Evet arkadaşlar. Bu arada
Videomuzun sonuna gelsek. Hazal bak kaç söyle ki.
bir şey daha söyleyecek mi?
Hazal vallahi sen videomuzu bitir.
İnsanlar daha çok söylüyor arkadaşlar. Ama biz az söyledik.
Yok, çok söyledim. Ben.
Evet, video süremiz bayağı sürmüş gibi, bizim beklediğimiz kadar değildi. Zaten saat de biraz geçti. Çay falan içeceğiz. Değil mi?
Evet. O zaman
Kapatsak mı acaba? Bu arada arkadaşlar son kelimelerimizi de söyleyelim bence.
vallahi haydi.
Bir dakika dur bir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Videomuzun dedik.
Ben söylüyorum.
Hayır, birlikte söyleyelim.
Tamam. Abone olmayı ve like.
Katmayı.
Tam bu söylesin ilk önce. Ben söylüyorum. Sus o zaman, tamam mı?
Tamam.
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yani ding dong. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İşte görüşürüz arkadaşlar.
Öpüyoruz. Like atmayı unutmayın ve bildirim açmayı unutmayın. Güle güle. Ve like atmayı.